Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni haberlerle geldik. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı ve Erkan Meriç yeni bir projede imza atacaklar. Evet arkadaşlar, herkes çok şaşırdı. Biliyorum ki herkes Erkan Meriç ve Hazal Subaşı severler çok sevinmiş ve çok duygulanmışlar. Evet arkadaşlar, herkesin çok sevdiği ünlülerimiz olan Adını Sen Koy dizisinden de çok sevdiğimiz iki çiftimiz Erkan Meriç ve Hazal Subaşı yeni bir dizide beraber çekileceklermiş. Bu da sizler için yepyeni bir haber olsun arkadaşlar. Ee, ve gelecek sezonda, önümüzdeki sezonda e, inşallah virüs e, bitecek ve artık yepyeni bir projeye imzalarını atacaklar. Umarım sizler için yeni bir güzel bir haber oldu ve hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşmek üzere. Böyle yepyeni haberleri hep duyabileceksiniz.